Hepinize selamlar, ben Gökdeniz ve bugün sizlere cfmoto iki yüz elli S R motorumda zincire bakacağız ve zincir nasıl gerilir onu göreceksiniz. Dilerseniz hemen motorun yanına geçelim. Şöyle bakın, arkamda eğildim ve bakın zincire şöyle. Ben elimi sürmeyeceğim. E, elimi kirletmek istemiyorum. Tabii yine her türlü kirleniyor ama e, şimdi bir zincir fırçası alalım ve zincir fırçasıyla kontrol edelim ne var ne yok. Şu an benim zincirim bitmiş durumda ama ben şimdi size zincir nasıl gerilecek onu göstereceğim. cfmoto iki yüz elli S R için bahsediyorum. İki tane İngiliz anahtarına ihtiyacımız var. Bir tanesi elimde olan yirmi bir numara. Bunlar iki uçlu olabiliyor. Şöyle numarasını kenardan gösterecek olursam. Bakın bir tarafında yirmi bir yazıyor, diğer tarafında yirmi üç yazıyor. İki numaralı bir anahtar. İki tane numarası var yani. İkinci anahtarımız ise şöyle yine göstereyim. Bu da küçük bir anahtar. Bu ise on üç numara olacak. Bu iki anahtarı nerede kullanacağımızı dilerseniz şimdi göstereyim size. Geçelim. yirmi bir anahtarı elimize aldık. Hangi ucu yirmi birmiş? Sağ tarafı, sol tarafı da yirmi üç. O yüzden şöyle yapıyorum. Daha sonra motorumuzun bakın iki tarafında tekerlek bağlantısı olan bu anahtar var. Vida var. Şimdi bu vidayı, ikisi de yirmi bir numara bu arada. Bu vidayı önce sağ tarafından gevşeteceğiz. Sağ taraf şurada tırnakları görebilirsiniz. Hatta biraz daha yakınlaştırayım. Vidanın kuralı nedir? Hani açma ve kapatmak için. Saat yönünde vida sıkılır. Saat yönünün tersine ise açılır. Saat yönü. Saat nasıl döner? Şöyle döner değil mi? Evet. Tersine doğru açacağız biz. O yüzden bunu takıyorum ve ne yapıyoruz? Ters aşağı doğru bunu ittirmem gerekiyor. Başlangıçta sert olabilir. O yüzden güçlü bir kuvvet uygulamanız gerekecek. Şimdi saat yönünün tersine doğru çevirmeye devam ediyoruz bu şekilde. Oldukça gevşemiş bulunmakta. Ve zaten vidanın kenarına baktığımızda bayağı geldi. Bu kadar yeterli, fazla bile hatta. Bu tarafı burada bırakabiliriz. Diğer tarafa geçelim. Şimdi bu taraf hafif boşa düşecek. Tamam mı? Yine aynı şekilde bunu takacağız ama saat yönünün tersi demiştik ya. Burada daha ters tarafta olacak. Da yukarı doğru açılıyor burası. Bu aklınızda olsun.
Burada böyle sonsuza kadar dönüyor benim anladığım. O yüzden birkaç tur attırmanız yeterli. Daha sonra bu anahtarla işimiz kalmıyor. Bunu kenara bırakıyorum. yirmi bir bıraktık. Şimdi on üç numarayı alıyoruz. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken kısım şu. Burada da tırnaklar var, görüyorsunuz. Buradaki tırnak ile bu kısmın eşleştiği kısım, ortayı referans alabilirsiniz. Bu ortanın eşleştiği kısım diğer iki tarafta da eşit olmalı. Bunun kesinlikle eşit olduğundan, iki tarafında eşit sıkıldığından emin olun. Eşit şekilde yıpranması gerekiyor. Burada da şu kısım var. Sıkmamız gereken nokta bu. Önce bunu bir gevşetiyoruz. Tamam, şu an boşa çıktı. Parmakla dönüyor. Ve bunu ilerleteceğiz. Şimdi bunu ilerlettiğimiz zaman bakın burası sallanmaya başladı. Bunu yaptığımız sürede şu kısım ilerliyor tabii ki. Bakın odakladığım kısım çok hızlı odak kaybediyor ama odaklanırken yapması bir tık zor olabiliyor. Bunu birkaç kere çevirdikten sonra zaten ilerlediğini göreceksiniz. Şimdi bu zincirin bolluğunu ayarlayacağız. Zincir ölü durumda şu an ama ben size şey olsun diye gösteriyorum. Bakın bu böyle olmaması lazım. Hizada biraz daha yukarıda şöyle bir görünüm elde etmesi lazım. Burada da germeye fazla nokta kalmadığı için bitti zaten zincir. Ben bu zinciri değiştireceğim. Değiştirmeden önce germe videosu çekeyim dedim. Yine aynı şekilde şurayı boşa çıkartalım. Aşağı doğru. Diğer iki, yani iki tarafta ters çalışıyor. Onu aklınızda olsun. Ee, sonra diğer tarafı sıktığınızda bakın. Zaten yönünü anlayacaksınız. Hareket ettiği yönü, gittiği yön. Bu sağa sola oynaması gerekiyor. Evet, bu da küçük şey olduğu için biraz zorlaşıyor ama. Böyle sıkıyoruz. Böyle sıkıyoruz. Diğer yöne doğru geliyoruz.
Zincire bakın. Ben bunu oynattığım süre boyunca havaya kalkıyor. Tabii şimdi şöyle bir durum var. Bakın bu baştaki çizgi son iki. Görüyor musunuz? Şuradaki son iki şey. Tabii şöyle daha düz gösterirsem daha net olur sizin için. Biraz da yakınlaştıralım. Evet. Bu alttaki, şöyle gösterebilirsem, iki tırnak bunun üstteki son iki tırnağına denk geldi. Aynı şekilde arkayı da o şekilde yapmamız gerekiyor. Bunun baştaki iki çizgisi bunun sondaki iki çizgisine denk gelecek. Onu da şu vidadan şöyle yapalım. En son iki tarafı da artık eski haline geri çekiyoruz. Sıkıyoruz yani. Bu anahtarı bırakıyoruz ve şunu alıyoruz. Tekrardan bu taraftan sıkmaya başlayacağız. Bu sefer ne yapıyorduk? Kapatırken saat yönüne doğru çevireceğiz. Saat yönünde bu taraf oluyor. Saat yönü burası. Diğer tarafın tersi yönünde oluyor. Onu unutmayın. Evet, burası da zaten sertleşmiş. Güzel. Germe işlemini aşağı yukarı gördünüz. Bu şekilde oluyor. Bu anahtarları aldığınıza emin olun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir.